Galaxy S yirmi beş Ultra aldınız ve pil sağlığının uzun yıllar dayanmasını istiyorsunuz. İşte bu ayarı yapmanız şart. Galaxy S yirmi beş Ultra'nın pil sağlığını uzun yıllar yüksek tutmak istiyorsanız önce ayarlardan pil bölümüne girin. Burada pil koruması ayarına giriyorsunuz. Şimdi bu seçeneklerin neler olduğuna göz atalım. Çünkü bunlar pil ömrünü uzatmada en etkili ayarlar. İlki uyarlanabilir koruma. Bu özellik tipik şarj alışkanlıklarınızı takip ediyor. Diyelim ki her gece saat yirmi ikide telefonu şarja takıyorsunuz. Telefon yirmi ikiden itibaren yüzde sıfırdan seksene kadar normal şekilde şarj oluyor. Ancak kalan yüzde yirmi genellikle uyandığınız ve telefonu prizden çıkardığınız zamana, mesela sabah yediye kadar bekletiyor. Bu şarjı kademeli hale getiriyor, daha az ısınma oluşturuyor ve böylece pilin ömrünü uzatıyor. Maksimum pil koruma seçeneği de önemli. Bu da telefonun şarj olabileceği maksimum seviyeye bir limit koyuyor. S yirmi beş serisindeki gibi lityum iyon piller en iyi performansı genellikle yüzde seksen doksan civarında şarj edildiğinde gösteriyor. yüzde yüze kadar doldurmak yerine bu seviyelerde kalmak pil sağlığı için daha iyi. Bu seçenek pilin de maksimum şarj seviyesini sınırlamanıza olanak veriyor. Yani pili çok gerekmedikçe yüzde yüz şarj etmeyin. seksen maksimum, doksan olması bence iyidir. Elbette bunu yaptığınızda kullanılabilir pil kapasitesinden biraz feragat ediyorsunuz. Bu yüzden herkes bunu tercih etmeyebilir. O yüzden en iyisi uyarlanabilir koruma seçeneği. Bu ayar sayesinde hem pil koruması sağlıyor hem de pil kapasitesinden ödün vermiyorsunuz. Teknolojiyi sıkı bir şekilde takip ediyorsan bu kanalı da takip etmeyi unutma.